En iyi yaptılar. Helal olsun. Teşekkür ediyorum herkese, ekibe.
iki bin yirmi üç MasterChef All Star'a veda eden isim Sergen Özen oldu. Akşam saatlerinde yapılan yarışmalar sonucunda üç yarışma sonucu, sonunda da şeflerden en düşük puanı alan Sergen Özen MasterChef yolculuğunu veda etti. MasterChef'e beşincilik olarak veda eden Sergen Özen adeta çok duygulandı. Yoruldum, çok yoruldum diyen Sergen Özen adeta gözyaşlarına hakim olamadı. Çünkü Sergen bu yarışmada şampiyon olmak için elinden gelen tüm çabaları göstermiş fakat başarılı olamamıştı. O ki şeflerden tam not alan Sergen Özen veda ederken kimseden özür dilemek istemiyorum, benden de özür dileyen olmasın, herkesin kalbi kırıldı dedi.